Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Öncelikle nasılsınız, çalışmalarınız nasıl gidiyor, bir düzen oturtabildiniz mi yorumlara bekliyorum. Hala düzen oturtamayanlar varsa hangi konuda zorluk çekiyorlar yazarlarsa yardımcı olmak isterim. Bugünkü videoda size T Y T'de her yıl mutlaka soru çıkan konulardan bahsetmek istiyorum. T Y T'de soru gelen tüm derslerle ilgili bilgi vereceğim. Bu konuları mutlaka öğrenmeniz, hatta hiç eksiğiniz olmaması gerekiyor ki en azından soru geleceğini bildiğiniz yerden yanlışınız olmasın. Öncelikle Türkçe dersiyle başlayalım. Türkçe'de her yıl mutlaka soru gelen konular dil bilgisi, cümlede anlam, sözcükte anlam, paragraflar, noktalama işaretleri ve yazım kuralları. Bahsettiğim bu konulardan istisnasız her yıl soru sorulmuş arkadaşlar. Bu yüzden bu konuları eksiksiz bir şekilde öğrenerek sınava girmenizde fayda var. Gelelim T Y T'nin en önemli derslerinden diğerine, yani matematiğe. T Y T matematikte her yıl soru gelen konular temel kavramlar, sayı basamakları, mutlak değer, köklü sayılar, problemler, kümeler, fonksiyonlar ve olasılık. Ayrıca her yıl olmasa bile son yıllarda kesin çıkan konular var. Bunlar da bölünebilme kuralları, üslü sayılar, rasyonel sayılar ve oran orantı. Gördüğünüz gibi matematikte havuz biraz daha geniş. Zaten sayısal derslerde konu elemesi yapmak çok mantıklı değil. Soru gelmese bile konuları bilmeniz gerekiyor ki diğer konularla bağlantıyı sağlam olarak kurun. Yani matematik biraz daha sıralı çalışılması gereken bir ders. T Y T matematikten sonra gelelim geometriye. Geometri de sınavda sizi ön plana çıkaracak bir ders. Bu dersten kesin soru gelen konular ise açılar ve üçgenler, çokgenler, dikdörtgen, katı cisimler ve analitik geometri. T Y T fen kısmına baktığımızda öncelikle fizik dersinin kesin soru gelen konuları şunlar: optik, dalgalar, basınç, hareket ve kuvvet, madde ve özellikleri, elektrik ve manyetizma. Kimya dersinde ise maddenin halleri, kimyasal türler arası etkileşimler, asit, baz ve tuz, karışımlar ve kimya biliminden son yıllarda mutlaka soru sorulmuş. Yine biyolojiye bakarsak canlıların sınıflandırılması, kalıtım, ekosistem, ekoloji, hücre bölünmeleri ve üreme, hücre ve organelleri ile canlıların temel bileşenleri konularından kesin olarak soru geliyor. Son olarak da T Y T sosyal bilgiler derslerini inceleyelim. Tarihte her yıl mutlaka soru gelen konular ilk ve orta çağlarda Türk dünyası, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri, milli mücadele, Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Bahsettiğim bu dört konudan her yıl en az bir soru sorulmuş arkadaşlar. Coğrafyaya baktığımızda en çok soru iklim bilgisi, iç ve dış kuvvetler, nüfus ve yerleşme, harita bilgisi gibi konulardan gelmiş. Felsefede ise varlık felsefesi, felsefenin konusu, ahlak felsefesi, bilgi felsefesi konularına daha çok önem verirseniz faydanıza olacaktır. Din kültüründe ise bilgi ve inanç, din kültür ve medeniyet, İslam ve ibadet, gençlik ve değerler gibi konulardan daha fazla soru geldiğini görüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, T Y T'de ders ders hangi konudan daha çok soru geliyor, önem vermeniz gereken konular neler, bunlardan bahsettik. Özellikle konu yetiştirme konusunda sorunu olanlar ağırlığı bu konulara vererek zamanı daha verimli kullanabilirler. Ancak bu dediğim sayısal dersler için geçerli değil. Videonun başlarında da dediğim gibi sayısal dersler birbiriyle bağlantılı. Bağlantılardan birini atlarsanız diğer konuları öğrenmekte zorlanırsınız. Bu yüzden bu konuya dikkat edin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Ayrıca kanala abone olarak ve Telegram grubuna katılarak da her türlü konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.